Kırmızı fren, kırmızı bira, kırmızı hem hırsızı bira. Rada kırmışım ben fıttırırken. Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceliğin hem der hem iş hem eğlence var. Duygularım karma karışık uyanarım uykularımdan. Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan uydu kanımca. Takılırım şehrimin kuytularında. Her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar. Dolaşırım beynimin uydularında. Kulağını aç ve duy bu yarında. Ancak iki saat kanca ve çaz. Tüm gece dar hasır bitmemiş daha. Gece işlerim var, İzbelik sarmış şehrini var. Kendine espri yap, fazla iç geçmişi al. Elimde hiçbir şey yok çünkü hiçbir şey var. Karanlıklardan doğar aydınlıklar. Tez halinde etkisiyle ışıklar parlar. Çekildi nefesler. Karanlıkta yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten daha güzel geceler geceler. Kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysen. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler olsun yürü geceler geceler. Kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysen. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler olsun yürü. Kızmışım ben, kızmışım bir daha, kızmışım bir daha. Hırslıyım, kaybettiğim şeyler hala beynimin bir kenarında, kenarında. Bir varsa burası üstünde, toprakın öldüğü yaşta. Bunalım döngüsü başlar, bunalım döndüğüm yaşlar. Geceler hepsini özü, bebeler gezeler şehrini dolü. Gezeler mesela yaşamak ise kaçarak yaşamak diyen. Yaşamak şartakmak gibi, yaşamak aramak bir şey. Aramak savaşmak için, başarmak kafanda biter. Bu yazarak anlatılmaz, geceler akla sığmaz. Olurum yarasa, olurum tam bir vampir. Alacakaranlığa yaparım bungee jumping. Gecem siyahi dahi ne olabilir ki rap'in fon müziğiken hayatımın hep gecelerdeyim son günüme dek, son güne dek gelecek gece bekçisi ezerlem. Dışarında etkisiyle ışıklar parlar. Çekildi nefesler. Karanlıkta yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten daha güzel geceler geceler. Kafamın peşindeyken yaşarım neyim neyse. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler olsun yine geceler geceler. Boks peşindeyken yaşarım neyim geceler geceler. İstemem yarın olsun. Olsun geceler olsun yine.